Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını'nın sevilen oyuncusu Afra Saraçoğlu'nun bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyorum. İşte arkadaşlar, annesiyle birlikte olan Afra Saraçoğlu'nun fotoğrafını annesi paylaştı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Herkes dizinin fragmanını merak ediyor. Bakalım birinci fragman ne zaman yayınlanacak? Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.